Şeylik mika olduğu için sağlam değil.
Kırıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim malzemeleri. Mika olduğu için sağlam değilmiş. Babam öyle dedi.
Zaten en esnek yerleri buralar. Buralar sağlam olsa bunlar hiç bozulmadan satılabilecek malzemelerdir. Ama ne yapılabilir? Şöyle bir test edeceğiz.
Bakalım çalışacak mı? Korkuyorum. <gasps> Çalışıyor. Aferin baba.
Evet. Bu iş tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulut ayna yapacağız. Babam şimdi sizlere malzemeleri sayacak.
Bulut aynamızı yapabilmemiz için öncelikle elimizde eski bir aynamız,
Ayna, eski ayna burada.
artık halde bulunan bir adet koli, mukavva ve bir adet köpüğe ihtiyacımız olacak.
Kolyemiz burada. Evet.
Koliye ihtiyacımız olmasının sebebi aynamızın arkasına koyacağız ki ileriki zamanlarda aynamızda bir deformasyon ya da kırılma vuku bulur, parçalanıp sağa sola savrulmuş blok halde kalsın. Böylece herhangi bir kişiye ya da canlıya zarar vermesin.
Evet.
Yapılan bütün işlerde ilk önce temel unsur can sağlığı, vücut güvenliği.
Baba gel. Baba gel. Etrafından şu şekilde ayarlayarak kestik. Tamam, devam edelim. Bir şey olmaz. Ben keserim bunları. Şu anda yaptığımız işlem aynanın arka kısmına bir destek sağlamak amacıyla. Yani büyük bir ayna olacağı için önden herhangi bir baskı durumunda aynam kırılmayacak. Ben zaten çok sakar bir insanım. Kırılır kesin. Kız çok sağlam olmayabiliyor. Ya 4-5 video izledim. O videolardan fark olarak bu olacak aslında. Benim diğer videolardan en büyük farkım bu. İnanabiliyor musun? Koli, sadece koli. Bu da babamın fikri. Benim değil.
Ama bir koli hayat kurtarır.
Bir koli hayat kurtarır.
Tehlikesi nedir? Allah muhafaza, insanın bileği içine girse, bir şey olsa çocuk üzerine düşse, bir hayvan canlı girse, bir atar damar kesilse kan kaybından önemli sonuçlar ortaya çıkar.
Böyle. Evet. Bu şekilde koyuyoruz.
İşte olay bu olacak.
Aynen. Ben göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, arka zemini şu şekilde hazırladık. Aynamızı üzerine koyduk. Köpük sıkma işlemini şuralara gerçekleştireceğim. Bu aynamın arkasında duracak. Böylece daha sağlam bir aynaya sahip olmuş olacağım canım benim. Şöyle tutayım. Dur, kırılmasın. Evet arkadaşlar, şimdi aynamın temeli bu. Yani aynamın adını veren madde bu. Köpük. Bunu ilk önce 20-25 defa böyle böyle böyle, böyle çalkalamamız gerekiyor ki içindeki maddeler birbirine homojen olarak, daha homojen olarak dağılabilsin. Ne yapacağız biz şimdi? Bu poliüretan bir maddeymiş. Babam öyle söyledi. Canlı ve doğa için aslında zararlı bir madde. O yüzden bunu kullanırken son derece dikkat edeceğiz. Aynamıza veya herhangi bir yere dağılmasını önlemek istiyoruz, değil mi? Bu yüzden birazdan biz balkona, balkon değil arka bahçeye çıkacağız. Ve güzel olacağını düşünüyorum. Sıkarken de size göstereceğim zaten sıkma aşamalarını. Ama ondan önce bunu sıkarken herhangi bir aksilik durumunda yanınıza bir bez, cif almanızı öneririm. Çünkü kuruduğu zaman çıkartmak zor olabileceği için.
Herhangi bir yanlışlık durumunda yanınızda bunlar bulunsun ki aynanızın üzerinde bir iz falan kalmasın yani. Kalmasın arkadaşlar, güzel bir ayna olsun değil mi? Maddemiz de bu. Ne kadar aldık bunu baba?
O 25 lira yaklaşık olarak.
Bunu 25 liraya aldık. Bir aynanın maliyeti de zaten ve bu ebatlarda bir aynada 200 lira falan dışarıda. Her şey çok pahalandı artık. O yüzden evde kendimiz bir şeyler <laughs> yapmalıyız diyoruz ve çalkalamaya devam ediyoruz. Aslında çalkalamaya devam et.
Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Aynamızı taşıyoruz dış mekana.
Bir yer oluşturdum odunluğumuzda. Aile apartmanı olduğu için kolay oldu zaten. Şöyle bir altına destek koydum. Bunun üzerinde şimdi aynamı yapacağım. Ben de şu şekilde gözüküyor mu? Gözükebiliyor mu? Bu şekilde aynamı yapacağım ve burada bekletmeye alacağım. Yani hemen kurumayacağı için bir süre bekleyecek bir alan yaratmanız gerekiyor ona. Ona da dikkat ederseniz sevinirim.
Kimyasal maddeler iyice birbirine girmiş olacak.
Çalkala yavrum, çalkala.
Daha sonra
Bunun etrafına yapacağız biz bunu.
bunu böyle gene
Başlıyor muyuz baba? Bana bak.
evet başlar durumdayız.
<laughs> Ne takıyoruz? Şuradan köpük çıkacak ve biz bununla yapacağız aslında işlemimizi. Hoppa!
Evet.
Gördünüz değil mi? Hop! <laughs>
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Dur! Tobi! Bu şekilde. Sen beni çek, tamam mı? Babam beni çekiyor ve ben yapacağım. Bunlar yaparken böyle şişeceği için çok da içeriden yapmak istemiyorum açıkçası ben. Bu köşeleri dönerken daha da çok dikkat etmemiz gerekecek bence. Bunlar böyle hep şişecek. Bakalım benim köpük aynam nasıl olacak? Neyse olur. Baba beni göster. <laughs> Oluyor mu baba? Hı. Tamam, bu tarafa geldim şimdi. Bu köşeyi de yapacağım. Ve aslında aynamızın son köşesine geldik bulunmaktayız. Çok fazla köpük sıçratıyor ya. Babam bunu biraz dıştan yapmıştı ama ben birazcık daha iç tarafa sokacağım. Çünkü aynayı tamamen kaplamasını istiyorum. Daha sağlam olacağını düşünüyorum böyle olursa.
Evet, dışa doğru da çıkaraktan şekil oluşturabilirsin. Çık dışa doğruya, korkma. Dışa doğru kartonu.
Nasıl? Şu şekilde.
Bastır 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 bastır.
Baba.
Sal.
Ben çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet, babam şimdi şekil oluşturacakmış bize, artist. <laughs> Yok ya, çok da şekle şukla gerek yok. Oldu arkadaşlar. Bakın köpük aynamız oldu. <laughs> Baba.
Köpüğümüz de hakkı rahmete kavuştu zaten. Bitti.
Bitti.
Evet. Bu kadar.
Sattık gitti. Ben de aldım.
Evet.
<laughs>
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bu sırada pantolona falan değdirme.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ben bunu yaptım ama kurumasını bekleyeceğiz. Yaklaşık 4-5 saat sürer dedi babam. O yüzden <laughs> bekleyeceğiz yani. Ben de bunu odunlukta bırakmak istemiyorum bu şekilde ama canım aynam çok güzel oldu. Sizce de olmadı mı? Olduysa like atın falan. <laughs>
Sürecinden dolayı da pek çok binanın odunluğu ve boş ve pis bir halde de değerlendirilmesi lazım.
Şu şekilde gösterebilirim. Yaklaşık bir saat sonra bu hizaya geliyor. Bu şekilde oluyor arkadaşlar.